Arkadaşlar bugün P E S oynayacağız. <clears throat> Maça girdik. Hmm. Kötü takımlar geliyor büyük ihtimal zaten. Hmm. Oyun niyeyse hep Messi verip duruyor. Onu anlamadım ama büyük ihtimal Messi'ci. P E S ama <clears throat> yani bazı Ronaldo'cu, Mbappe'ci falan diyor ama bilmiyorum yani. Orada geldi. Alırız. Beleş takım. Düt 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 düt. Vinicius. Şimdi Vinicius. Allah topu. Ay. İlk dakikadına, ilk dakikadan da yemeyiz. O İbrahimovic miydi? Bu arada arkadaşlar şey yapmıyoruz yani. Ee, başka takımlar yani online takımlar değil bunlar. Bu şey bildiğiniz gibi etkinlik. Bunu yapınca şey veriyor. Nedir? Ee, hani yeni gelen hafta takımında yüz Haaland var. Yapabilirsek sizinle zamanımız olursa o paketi de açarım sizinle. Yetişmezse Allah bilir. Ya. Korner. Geç buralara. Şimdi Neymar Junior korner kullanacak. İyi bir orta. Geldi içeri. Casemiro vuramadı. Alın o topu beyler. Şuradaki şu an topta olan kişi şey İbrahimovic'e benzedi ya. İbrahimovic'e benzettim. Bir de Milan formasına benziyor ya. Messi. Şimdi ver pası Del Piero. Lewandowski. Lewandowski. Arkaya oynadı. Alamadı. Yanlışlıkla arkadaşlar şeye bastım. Arapasına mecburdum çünkü e, biri yoktu. Hem de önden gidersem tabii ki adamlar kaç stoperse. Ah, aradan çıktı adam. Pası da verir ona. Heh. Dikelim şöyle. Şimdi pasımızı veremedik ya. Lucas Aranjo dikti. Otamendi alır onu. Seni haftanın takımından çıkardım bak hiç. Hiç beğendim demedim. Direkten ilk on bire girdim. Mutlu ol yani. İlk on birden çıkartırım. Giderim o Van Dijk salağını koyarım. Oğlum benim kadromda Van Dijk var mı? Ha yoktu ya, doğru. Arkadaşlar uzaklardan şut. Çok şey yaptım. Ee, uzaktan çektim ve çok doldurdum. Yani uzaktan değildi de oradan e, falso atsaydım girebilirdi doksana. Ben mesela oralardan atabiliyorum. Ee, yani bak şuralardan atabiliyorum ben.
Del Piero verdi pası, geçmedi. Neymar. Neymar. Kaleyi boş gördü ama atamadılar. O Salvo do <laughs> adamını adamın işte yine ismini okuyamadım. Yemek, yemek güzel. Neuer. Dik bakayım. Lewandowski. Şaka. Çıksın o. Hızlı oyna. Güzel Messi. Ama ben oraya da vermemiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oraya gitti. Bilmiyorum ama sinirlenmedim. Top bizde. Casemiro vuramadı. Kavantanga. Lucas Oncu. Leo Gomez. Augusto. Osalvodo. Augusto bir daha. Hmm, bir tık daha şöyle yapalım. Olmadı. Depar basınca çoğunlukla gel. Aha. Hoca artıyı verdi. Anam bir gol bile atamadık. Hayır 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 hayır. Yemek. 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 Uzaklaştır hocam. Hocam bitir. Oh. Arkadaşlar birinci yarı güzel oynadık. İkinci yarı inşallah gol atabiliriz. Maçı da kazanabiliriz. Takımı görmeyenler göstereyim. Yani böyle oynuyorum. O, bazıları yorulmuş. Bak doksan dokuz delik verdiler. Yani yedek böyle takımım. Kartal gücüyle bakabilirsiniz. Bu da diğer yedeklerim. Kadro dışını zaten gösteremiyoruz. Haydi şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Arkadaşlar dört numara neden Lewandowski bilmiyorum. Onu oyun kendi yapmış. Böyle onu düzeltebiliyoruz ama ben unuttum. Arkadaşlar sakin diyelim. Birinci golümüzü attık. Sakin. Sakin. Zaten yani böyle pozisyon birinci yarıda yaptığın anda tık. Gol. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi bugün şey Roblox'ta çekebilirim. Çekersem de güzel yani oyunlar çekerim böyle. Brookhaven falan biliyorum zaten. Bir tane videomuz var. Onu hiç izlememişsiniz. Allah bilir kim izledi. Yani. Bir de bir kere sektirerek basket oynamak videomuz da o güzeldi. Onu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar ben video çekince video çekmeyi seviyorum. Böyle shorts çekmeyi çok sevmiyorum. Siz de ama videoyu neredeyse hiç sevmiyormuşuz gibi şey yapıyorsunuz. Böyle nedir? Ee, hiç böyle izlenmesi yok. Ama bazen like'ı güzel oluyor. Lütfen yorumlarda salak salak şeyler yazmayın. Ayıp oluyor.
Hadi Lewandowski al onu. Şuradaki adamın adı Camavinga'ya benziyor. Camavinga. Yeah, Cama, Cama. Adamlara bak. Yiyerek dışarı attılar. <clears throat> Hemen şuradan başlatalım. Casemiro. Güzel bir pas. Lewandowski olmadı. Bir daha aldı. Ver pası Del Piero. Del Piero. Arkadaşlar hep yakından atıyorum ama uzaklardan da şu an atmayı deneyeceğim. Çünkü ilk sıfır ve altmışıncı dakikadayız. Ne yaparsak yapmayı deneyelim. Mesela yarı sahadan deneyebilirim belki. Önüm boşsa denerim ben. Uf. Gol sandım ben. Siz gol sahadayız sandınız mı? Yani bakın. Buradan gol, gol olsaydı var ya. Uf, bir de ayak dışı atmış. Dudak uçuklatan bazen giriyor. Normal vurunca da bazen giriyor. Ha. Ayak içi yapınca uzaktan yani zor giriyor. Hadi kaleci dik, zamanımızı harcıyorsun. Burada izleyiciler, izleyicilerimiz, ay konuşamadım. İzleyicilerimiz bekliyor. Uy, apıçı gördünüz mü? Şimdi Vinicius çekti. Vurdu. Kaleci kurtardı mı onu? Aynen. Sevindiyse kurtardı yani. Aa, Aa korner vermedi. Bilmiyorum yani neden sevindi. Det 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 det. Hemen şuradan Otamendi almadı. Danilo Pereira boss oğlum. Verdi pası Neymar. Neymar. Verdi pası Del Piero. Oyun, oyun kastı. Çok kötü kastı. Adamdan. Değil mi adamda? Yoksa bana mı değdi? Ha yok yok adamda. Messi. Kaleciye bak sen. Bakın arkadaşlar burada Messi. Puç. Aslında gol de olmuyormuş. Kaleci boşuna kurtarmış ama bize avantaj sağladı çünkü corner. Sese gelin taktiği. Aga be. Hemen şuradan yakına. Sakin. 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 Kısa paslar. Ama korner. Kocamı sen, sen ağzını burnunu kırarım kocam. Kırmızı kart verin lan bana. Baksan ya. Adam kornerimizi çaldı. Olamaz.
Lewandowski olmadı. Lewandowski çünkü o gol atar. Casemiro. Uzaklardan şut çekiyorum arkadaşlar. Çünkü iki sıfır rahatım. Çünkü adamlar bok gibi. Delit. Delit. Hadi. Otamendi. Adamsın lan. Lan nereye attın? Oo. İyi ayara atmış. Oyunum arkadaşlar kasıyor. Biraz da. Aa, dur yanlış yere girdim de. Arkadaşlar burayı sorun etmeyin. Burada bir şey yok yani. Bazen çıkıyor reklamlar. Biz oyunumuza devam edelim. Çok kasıyor ya. İnternetim de iyi. Biraz daha şöyle yaklaşayım. Heh. Şimdi daha iyi değil mi? İnşallah kasmıyordur. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da yazar, yazarsanız, yani böyle iyi yorumlar falan atarsanız, ne oynayacağımızı söylerseniz onlara kalp atıyorum. Yani baştan söyleyeyim, sonra abi bana kalp atmadı, abi bana kalp atmadı demeyin. doksan altı altı verdi. Şans var. Hocam. Çarpışmaya doğru. Şöyle Neymar'la basalım. Uf, aldık Casemiro. Ver pası Del Piero. Del Piero uzattı Vinicius Junior. Vinicius. Del Piero tiki takası. Del Piero. Hayır. Hayır. Vur. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar ya. En azından görev tamamdır ama ya. Aga be. Gol olsa ne güzel olacak. Şuradan dört yıldızımızı da alalım. Oo. Bundan sonra büyük ihtimal şeyi verecek. Hediye topimizi. Ay, Tom B S Belle. Hadi bakalım. Yürü bakalım. Ben bulamazsam yürü bakarım. Yürü bakalım. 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 Arkadaşlar şöyle bir şey planladım ben. Durun. Size bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bu videoyu kapatayım. Ondan sonra siz şey yaparsınız ben. Bundan sonra bir tane daha video çekerim. Öyle şey yaparız. Bunun devamı olacak o. Part iki olacak. Tamam mı? Şimdi görüşürüz. Bay bay.